Bir dakika dur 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 bir dakika. Bir dakika kırılırsa rezil oluruz. Rezil oluruz. Haydi abi.
İki kesiyorum. Bir dakika. La la kesme ağacı kesme.
Ya bir hafta boyunca e, üst üste eksi dereceleri gördük. E, bu da bizi tedirgin etti. E, önlem almaya çalıştık elimizden geldiğince. Sulama sistemlerimizden e, bir şekilde ısıtmaya çalıştık. Ama tabii ki yetersiz kalıyor. E, en az zararla kurtarmaya çalıştık ama illaki bir zararı olacak yani. Ağaçların üzerindeki meyveler e, olgunlaşmadan çürümeye giriyor bazıları, çatlamaya geliyor. Ee, hem de yeni sezon için yetir, yetiştirdiğimiz fidanlarımız e, gecikecek. Onlar e, strese girdi şu anda.
Kapıya koyayım da geleyim.
Şeytan elinde böyle bir tane büyük bıçak var ya, aynı onun gibi durdun ha. <laughs>
Yok abi. Soru yok ki motoru yerine bırakmadım. Tam dursun sen abi. Gelir alırım ben serada.